Herkese merhaba. Bu videoda 12. kraniyal sinir olan nervus hypoglossus'u anlatmaya çalışacağım. Nervus hypoglossus, medulla oblongata üzerinde yer alan olivanın hemen ön tarafındaki kanaldan, yani sulcus anterolateralis'ten veya diğer bir ismiyle sulcus preolivaris'ten beyin sapından çıkacak. Ardından kraniyumu kendisine ait bir kanal olan canalis nervi hypoglossi ile terk edecek. Bu kanal oksipital kemik üzerinde bulunacak. Canalis nervi hypoglossi adını alacak. Dolayısıyla nervus hypoglossus'un beyin sapından çıktığı yeri sulcus anterolateralis veya diğer bir ismiyle sulcus preolivaris olduğunu ve kraniyumu terk ettiği açıklığın isminde canalis nervi hypoglossi olduğunu görmüş olduk. Ardından canalis nervi hypoglossi'den kraniyum terk ettikten sonra nervus hypoglossus dil kaslarına gidecek. Dilin hem intrinsik hem de ekstrinsik kaslarını innerve edecek. Sadece musculus palatoglossus hariç diğer dil kaslarının hepsini nervus hypoglossus innerve edecek. Nervus hypoglossus'un nükleusuna baktığımız zaman motor nükleusu nucleus nervi hypoglossi adını alacak. Somatomotor nükleus, nucleus nervi hypoglossi olarak isimlendireceğiz. Beyin sapında nucleus nervi hypoglossi'den çıkan lifler biraz önce bahsettiğimiz gibi dilin bir kas hariç bütün kasların innervasyonunu sağlayacak. Musculus palatoglossus hariç hem intrinsik hem de ekstrinsik kasların innervasyonunu sağlayacak. Bir başka görselden bakacak olursak beyin sapında nucleus nervi hypoglossi'nin lokalizasyonunu görmekteyiz medulla oblongata içerisinde. Medulla oblongata'da yer alan oliva ismini verdiğimiz zeytine benzeyen yapının ön tarafındaki oluktan, yani sulcus anterolateralis'ten, bir diğer isimlendirmeye göre sulcus preolivaris'ten beyin sapını terk edecek. Ardından bir kanaldan, kendisine ait bir kanaldan, bu kanalın adına canalis nervi hypoglossi adını vereceğiz. Oksipital kemikte yer alacak. Kraniyumu terk edecek. Kraniyumu terk ettikten sonra nervus hypoglossus dilin kaslarını innerve etmek üzere dile doğru yönelecek. Hatırlayacak olursanız kraniyal sinirlerin başlangıç bölümünde iki istisna hariç kraniyal sinirlerin nükleuslarına her iki korteksten de veri geldiğini söylemiştik. Bunlardan birincisi nervus facialis'in motor nükleusuydu. Ancak motor nükleusun alt yarımı sadece karşı korteksten veri alacaktı. Dolayısıyla buna bağlı olarak nervus facialis'in santral ve periferik paralizlerinde farklı alanların hasara uğradığını, lezyonla karşılaşıldığını söylemiştik. Aynı şekilde musculus genioglossus'a giden lifler de sadece karşı korteksten veri alacak. Diğer lifler ise, diğer kaslara giden lifler ise her iki korteksten veri alacak. Bu nedenle Nervus hypoglossus'un nükleusunun daha üst seviyelerinde olan bir lezyon sadece lezyonun karşı tarafındaki musculus genioglossus'a hasara uğratacak. Şöyle sol taraftaki örneğe bakacak olursanız görselin sağ tarafında veya olgunun sol korteksinde, daha doğrusu sol tarafında, sol supranükleer bölgede bir lezyon var. Çizdiğim yerde bir lezyon var. Hatırlayacak olursanız yine bu liflerin bir kısmı kendi tarafındaki nükleusa, bir kısmı ise karşı taraftaki nükleusa gidecekti. Musculus genioglossus'a giden lifler hariç. Musculus genioglossus'a giden lifler ise sadece karşı korteksten gelecekti. Dolayısıyla lezyonun karşı tarafındaki bölgeye bakacak olursak bu bölgedeki kasların bir tanesi hariç hepsinin çalışabildiğini söyleyeceğiz. Çünkü lezyon tarafından lifler gelmese bile diğer taraftan lifler gelecek. Bu bölgedeki kasların innervasyonunu sağlayacak. Ancak bir istisna var. Musculus genioglossus. Musculus genioglossus'a sadece karşı korteksten lifler geldiği için bu olguda, yani sol tarafta gördüğünüz olguda üst motor nöron lezyonunda veya merkezi tip hypoglossus lezyonunda sadece lezyonun karşı tarafında musculus genioglossus'a giden lifler faaliyet gösteremeyecek. Ancak diğer kaslar çalışabilecek. Sağ taraftaki görsele bakacak olursanız sağ taraftaki görselde ise lezyon, şurada nükleusu görüyorsunuz. Nükleusun daha aşağı seviyelerinde şu bölgede bir lezyon var. Bu seviyede olan lezyon, lezyonun kendi tarafında dilin tüm kaslarının çalışamamasına neden olacak. Dolayısıyla sol taraftaki görselde sadece musculus genioglossus çalışamazken sağ taraftaki görselde ise lezyon tarafındaki dil yarımının tamamı çalışamayacak. Yine sol taraftaki görsele bakacak olursanız üst motor nöron lezyonunda lezyonun karşı tarafında klinik durumla karşılaşacaksınız. Ancak sağ tarafta ise lezyon alt motor nöron lezyonu olarak ifade edilecek. Lezyon tarafında bir klinik durumla karşılaşacaksınız. Yine sol tarafta sadece musculus genioglossus çalışamayacak. Buna bağlı olarak musculus genioglossus çalışamadığı için diğer taraftaki genioglossus'un baskınlığından dolayı dili dışarı çıkardığınız zaman dil genioglossus'un çalışmadığı tarafa doğru deviye olacak. Lezyon üst motor nörondaydı. Dolayısıyla lezyonun karşı tarafına doğru deviye olacak diye söyleyeceğiz. Ancak sağ tarafa dikkat ederseniz sağ tarafta bir miktar farklılık var. Lezyon alt motor nöron lezyonu ve bu taraftaki kaslar çalışamayacak. Bu durumda ise alt motor nöron lezyonunda ise lezyon tarafına doğru dil deviye olmuş diyeceğiz. Ayrıca sağ taraftaki görselde bir diğer farklılık ise diğer kasların da çalışamaması. Bu kasların çalışamamasına bağlı olarak dilde farklı klinik durumlar da karşımıza çıkacak. Bunlardan en önemlisi atrofiye olması. Dil bu tarafta, lezyon tarafında atrofiye olacak. Bununla beraber fasikülasyon ve fibrilasyon da görülecek bu tarafta dilde.
Bu görsele dikkat ederseniz şu sağ alt taraftaki resme öncelikle odaklanalım. Sağ alt taraftaki resme odaklanalım. Bakınız, dilin bir tarafında görsele göre sağ tarafta, kişinin sol tarafında şu seviyede bir miktar lezyon var. Hatta dilin atrofiye olduğunu görebilmektesiniz ve dil bu tarafa doğru, görsele göre sağ, hastaya göre sol tarafa doğru bir miktar deviye olmuş. Eğer ki sadece deviyasyonu görseydik, atrofiyi görmeseydik, öncelikle üst motor nörondan şüphelenmemiz gerekirdi ve lezyonun karşı tarafında üst motor nörondan şüphelenmemiz gerekirdi. Ancak bu olguda dilin deviyasyonun yanında aynı zamanda atrofiye olduğunu da görmekteyiz. Dolayısıyla bu olguda alt motor nöron lezyonu var diyeceğiz ve dilin deviye olduğu tarafla, yani atrofiye olduğu tarafla aynı seviyede bir alt motor nöron lezyonu var diyeceğiz. Kişinin sol tarafında bu lezyonları görüyorsunuz. Dolayısıyla sol tarafta nervus hypoglossus felci var ve bu felcin de beyin sapından daha aşağı seviyelerde veya nükleustan daha aşağı seviyelerde bir yerde olduğunu söylememiz mümkün. Ancak lezyon nükleusun daha üst tarafında olsaydı lezyonun karşı tarafına doğru dil deviye olacaktı ve bununla beraber atrofi olması mümkün olmayacaktı veya atrofi olmayacaktı diye söylemek daha doğru olacaktır.